Anoreksiya, hem kilo alma korkusu hem de psikolojik faktörlere bağlı olarak vücuda kalori alımının sınırlandırılması veya hiç alınmaması sonucu aşırı kilo kaybına neden olan yeme bozukluğudur. Anoreksiya, gerek beden imajını koruma gerekse de psikolojik olarak çöküntü yaşanmasına neden olan gelişmelere bağlı olarak kişide yemek yeme isteğini baskılar. Bu da kişinin aşırı kilo vermesine yol açar.
Anoreksiya nedir?
Anoreksiya, patolojik olarak bedeni beğenmeme ve kilo alma korkusuyla yeme alışkanlığının sınırlanıp, aşırı kilo kaybına yol açtığı bir rahatsızlıktır. Bu hastalığa sahip olan kişiler, hayati tehlikeye neden olacak şekilde sağlıksız uygulanan diyetlere başvurarak, yemek yememek ve kilo almayı takıntı haline getirmek gibi düşüncelere sahip olurlar. Anoreksiya nervoza hastalığının ilk evresinde tüketilen besinler azaltılır ve ilerleyen evrelerde hastalığın şiddetinin artması ile yok denecek kadar az şekilde yiyecek, içecek tüketilir. Bazı anoreksiya hastaları yani anoreksikler beslenmeden sonra yoğun tempolu egzersizlere başvururken, bazıları ise yeme içmeden sonra kalori yakmak için sağlıksız kürlere ve detoks çaylarına yönelir. Bunun sonucunda da sağlığı tehdit edecek ölçüde, patolojik derecede kilo kaybı meydana gelir.
Anoreksiya neden olur?
Anoreksiyanın nedeni genellikle duygusal olarak çöküş yaşama, travma ya da genetik problemler, güzellik algısının ön planda tutulması, depresyon, anksiyete bozuklukları ve obsesif kompulsif bozukluklardır. Genel olarak anoreksiya nervozaya neden olan durumlar şunlardır. Genetik faktörler. Anoreksiyaya sahip, birinci derece akrabaları olan kişilerin yeme bozukluğu geliştirme olasılığı 10 kat daha fazladır. Beyin kimyasında meydana gelen değişiklikler de beyin ödül sistemindeki ve iştahı, ruh halini ve dürtü düzenlemesini etkileyebilir.
Yaşanan travmalar.
Anoreksiya insanların yediği besinleri kısıtlayarak, bunaltıcı ve acı verici duygularla baş etmeye çalışmalarından kaynaklanabilir. Fiziksel istismar, cinsel saldırı gibi travmatik durumlar, bazı kişilerin yeme bozukluğu geliştirmesine neden olur.
Çevre ve kültürün etkisi.
Güzelliği ön planda tutan kültürler, gerçekçi olmayan vücut standartlarına ulaşmaları için insanlara gereksiz baskı uygulayabilir. Özellikle sosyal medyada yer alan popüler kültür ve görseller genellikle zayıflığı popülerliğe, başarıya, güzelliğe ve mutluluğa bağlayarak kişinin anoreksi geliştirmesine neden olur.
Akran baskısı.
Akran baskısına maruz kalan çocuklar ve ergenler, görüntüleri nedeniyle alay edilir. Zorbalığa maruz kalır ve sonucunda yeme bozukluğunun gelişmesine neden olur.
Duygusal zayıflık.
Kişinin öz değerinin olmaması, öz saygısının azalmasından kaynaklı olarak ortaya çıkan kaygı, duygusal zayıflık durumlarında da anoreksiya ortaya çıkabilir. Anoreksiyanın zihinsel belirtileri: Kilo alma korkusu, yiyeceklere, kalorilere ve diyete takıntılı bir ilgi duyma. Zayıf olsanız bile aşırı kilolu hissetme. Kontrolde olmak için güçlü bir arzu hissetme. Her zaman depresif hissetme. Kendine zarar verme veya intihar düşünceleri yaşama. Anoreksiyanın fiziksel belirtileri: Hayati tehlikeye neden olan kilo kaybı. Uygun vücut ağırlığını koruyamamak. Baş dönmesi, bayılma, yorgunluk hissi, yavaş kalp atışı, bradikardi, düşük kan basıncı, hipotansiyon, odaklanamama sorunu, sürekli soğukluk hissetme, düzensiz adet dönemleri, nefes darlığı, karın ağrısı, kuru cilt, kırılgan tırnaklar ve zayıflayan saçlar. Ben Psikolog Yunus Emre Güleç, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.